Haritada numaralanmış alanların hangilerinde tarımda makine kullanımı daha azdır? Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren başlayan makineleşme faaliyetleri tarım alanlarının genişlemesine, tarımdan alınan verimin artmasına, ürün kaybının azalmasına, birim alandan alınan verimin artmasına neden olurken tarımda çalışan işsiz insan sayısının azalması nedeniyle işsizliğe neden olmuş. Bu da olumsuz tarafı. Bu da kırsal alandan kentlere göçen olmuş. Ancak Türkiye'de makineleşme istenilen düzeyde değil. Bunun çok önemli bir nedeni de yeryüzü şekillerinin engebeli oluşu. Özellikle Kuzey Anadolu dağları, Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmı, Güneydoğu Anadolu'da Güneydoğu Toroslar boyu, Akdeniz'de Toroslar boyunca, İç Anadolu'nun doğu kesimlerinde, Ege'de Menteşe yöresinde bu faaliyet çok daha sınırlı. Yani dikkat edersek üç numaralı yer Taşeli Platosu ve dört numaralı yer Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yükselti ve engebe fazla olduğu için bu alanlarda makine kullanımı daha azdır tarımda. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E olacak.